Yavrum benim bakışlara bak.
Bakışları bile güzel. Yan yan bakıyor.
Buhar çıkıyor, buhar ya.
Gün akşama döndü gülüm, bir selam sal sabah olsun.
<laughs>
Gökte bulut. <clears throat> Allah Allah.
Devam, devam. <laughs> Yap, geçer.
Biber getir, biber. Biber getirin bir tas oradan. Pul biberi.
Nizam abi orada. Hadi bakayım.
Ha, ses soğuk ya.
Abi dehara gider gider.
Gitmedi ya.
Bir o de. Mod, masla vereyim istersen modu. <laughs> Bunu ben burada yayınlayacağım haydi. <laughs>
Gün akşama döndü gülüm, bir selam sal sabah olsun.
Ulan.
Gökte bulut <coughs> gülüm. Yok ya gitmiyor ya, boğazım gıcak yaptı ya. Allah Allah.
<laughs> Oğlum sen de yavaş git. Ne görmemişsin oğlum, çektiği gibi şey
Çerez yedin mi?
Vallahi ya.
yapıyorsun.
Yok kapat ya,
Çerez yedin mi?
Ne kapatayım?
neyse.
Ha. Neyse mola veriyoruz beyler. Ha.
Parçadan mı oluyor? Başka
Yok ya.
Nazar değdi, nazar.
Geçen hafta biz burada ne kadar